Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz e, hazır gıda ürünleri ve e, yağlar olacak. Hazır gıda ürünleri nelerdir? Hazır gıda katkı malzemeleri nelerdir? E, yağlar nasıl sınıflandırılır? Yağ çeşitleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Bugünkü konumuz bu olacak. E, hazır gıda nedir? Paketlenmiş olarak satılan, içerisinde gıdaların olması gerekenden daha uzun süre taze kalmasını sağlayan e, katkı maddeleri, gıda boyaları ve kimyasal maddeler içeren ürünlere hazır gıda deniyor. Sevgili arkadaşlar, hazır gıda paketlenmiş ürün. Pişmeye hazır ya da pişmiş. Hiç önemli değil arkadaşlar. Pişmeye hazır ya da pişmiş e, ürünlere arkadaşlar hazır gıda deniyor. Hazır gıda ürünleri arkadaşlar son yıllarda oldukça yaygın bir şekilde kullanılıyor. E, yemek hazırlama zahmetinden kurtulup zamandan kâr etmek için bu şekilde arkadaşlar hazır gıda ürünlerine yönelim e, oldukça yaygın. E, ama bunlar içerisinde arkadaşlar kullanılan e, kimyasallar koruyucu olarak ya da daha farklı amaçlarla kullanılan e, gıda ek malzemeleri oldukça olumsuz yan etkilere sahiptir. E, ve e, bununla ilgili arkadaşlar e, edindiğim bilgilere göre e, bunların hazır gıda ek malzemelerinin, katkı malzemelerinin e, olumsuz etkileri arasında arkadaşlar işte e, alerjik reaksiyonlara hassasiyet, e, astım hastalıklarını arkadaşlar oluşması, e, obezite e, gibi e, yüksek e, oranda e, ve arkadaşlar işte dikkat dağınıklığı, hiperaktivite gibi sağlık sorunları bu e, hazır gıdalarda kullanılan gıda katkı malzemelerinin e, sonuçları olarak söyleniyor. Peki hangi amaçlarla kullanılıyor gıda katkı malzemeleri? Tabii ki arkadaşlar baştaki amaç e, raf ömrünü uzatmak. Yani evde pişen e, ürünler e, arkadaşlar ya da evde hazırlanan e, gıdalar e, birkaç günlük raf ömrüne sahipken e, bu malzemeler arkadaşlar haftalarca market reyonlarında bekleyebiliyorlar. E, dolayısıyla raf ömrünü arttırmak e, bu e, katkı malzemeleri içerisinde en önemli olan oluyor. Besleyici değeri arttırmak, yani mineral vitamin eklemek, e, kıvam tutturmak, e, Homojiz, homojenizasyonu sağlamak, e, daha güzel gözükmesini sağlamak, e, lezzet oranını arttırmak gibi e, neler var? Amaçları var bu ürünlerin. Koruyucu ve antioksidanlar sevgili arkadaşlar. Koruyucu ve antioksidan nedir? Sevgili arkadaşlar, burada şunu söylemem gerekiyor. Koruyucu mikropların üremesini önlüyor. Antioksidanlar ise yağın acımasını, yağın bozulmasını engelliyor. Böyle bir fark var. Bunun dışında arkadaşlar e, burada koruyucu olarak ve antioksidan olarak kullanılan malzemelerin isimleri var. Bunların içerisinde mutlaka tanıdıklarınız vardır. Çünkü bu gıda, e, ek gıdaların arkadaşlar kullanılmasıyla ilgili, e, bunların yan etkileriyle ilgili çeşitli haberler yapılıyor. Burada bunların isimleri geçiyor. Özellikle arkadaşlar benzoik asit ve lesitin gibi maddeler sizin de kulak aşinalığınız olan maddeler olabilir. Ve e, tükettiğiniz bir arkadaşlar ürünlerin üzerindeki etiketlere, yediğiniz en basit çikolatanın arkadaşlar üzerindeki e, içerik kısmını okursanız buradaki malzemelerin pek çoğunu göreceğinize eminim. Renklendiriciler, yani daha güzel e, renkte olmasını sağlamak için gıda boyaları kullanılıyor. Burada gıda boyaları olarak kullanılan malzemeler genel olarak tartrazin, eritrosin ve karamel. Burada renklendiricilerin ülkelere göre arkadaşlar belli standartlarda belirlenmiş o dozları aşmamak gerekiyor. Emülsiyonlaştırıcı ve stabilizatörler. Sevgili arkadaşlar, burası da önemli bir fark var. Lütfen burada dikkat ediniz. Emülsiyonlaştırıcı, stabilizatör nedir? Arkadaşlar biliyorsunuz polar apolar kavramına bağlı olarak her madde birbiri içerisinde karışmıyordu. Birbiri içerisinde karışmayan maddelerin karışmasını sağlamak için kullanılan malzemeye emülsiyonlaştırıcı denir. Tekrar ediyorum, birbiri içerisinde karışmayan, birbiri içerisinde çözünmeyen maddelerin karışmasını sağlayan maddelere emülsiyonlaştırıcı denir. Peki stabilizatör nedir? Karışmış olarak bulunan maddelerin birbirinden ayrılmasına engel oluyor. Yani biri karışmasını sağlıyor, birisi engel oluyor. Ayrılmasına engel oluyor. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Emülsiyonlaştırıcı karışmayı sağlıyor. Stabilizatör karışmış olanların ayrılmasına engel oluyor.
Arkadaşlar emülsiyonlaştırıcının en ünlüsü lesitin. E, stabilizatörlerin en ünlüsü de jelatin. Bunlar arkadaşlar işte mayonez, ketçap, çikolata, puding gibi e, şeylerde kullanılıyorlar. Aynı zamanda bunlar kıvam da oluşturuyorlar sevgili arkadaşlar. Bakın ben pudingden bir örnek vereyim size. Bu e, marketlerde satılan pudinglerin kıvamı hep aynıdır. Ve mesela e, hiç üzeri açık dursa da değişmez. Ama evde biz puding pişirdiğimiz zaman kaselere koyup soğumasını beklediğimizde üzerinde bir böyle sert bir katman oluşur değil mi? Üzeri kurur. Ama diğer pudinglerde hiç böyle bir şey olmuyor. Tatlandırıcılar ve aroma arttırıcılar arkadaşlar burada tabii ki lezzet arttırıcı, aroma ve koku arttırıcı kimyasallar kullanılıyorlar. Bunlar e, albeniyi yükselten e, böyle Çin tuzu denilen bir malzeme var mesela. Çok lezzetlendirici ama bir o kadar da zararlı. Özellikle arkadaşlar burada e, tatlandırıcı olarak şeker yerine e, fruktoz şurubu, glukoz, e, glukoz şurubu da çok farklı, fazla kullanılıyor. Hem ucuz olması bakımından ama bunlar çok e, zararlı maddeler arkadaşlar sağlık açısından. Bunun dışında sakarin, aspartam da yine çok kullanılan tatlandırıcılar. Pastörizasyon ve sterilizasyon. Pastörizasyon e, kavramını biz sütten hep biliriz arkadaşlar. Pastörize süt diye. Bir de U H T süt var. Yani sterilize edilmiş. Sterilizasyon U H T demek arkadaşlar. Şimdi ikisi arasındaki fark nedir? Bakınız arkadaşlar. Pastörizasyonda kaynama noktasının altında düşük sıcaklıkta uzun süre bekletilerek mikroorganizmaları, zararlı bakterileri yok ediyor, öldürüyor pastörizasyonda. Kaynama noktasının altında bir sıcaklıkta, daha düşük sıcaklıkta uzun süre bekletiyor. E, zararlı bakterileri, mikroorganizmaları etkisiz hale getiriyor. U H T'de ne oluyor arkadaşlar? Yani ultra high temperature, yani çok sı- yüksek sıcaklık. Burada da arkadaşlar çok yüksek sıcaklıkta şokluyor. Çok yüksek sıcaklıkta bekletiyor kısa bir süre. Ve bu sefer ama sütün içerisinde yararlı zararlı bütün bakteriler ölüyor. Kimse kalmıyor içeride. Şimdi ikisi arasındaki fark en önemlisi bu. Yani birinde zararlı bakterileri etkisiz hale getiriyor, diğerinde bütün bakterileri etkisiz hale getiriyor.
Dolayısıyla U H T sütün besleyici değeri pek olmuyor. Ama aradaki farklardan biri de şu, U H T sütün içerisinde hiç kimse kalmadığı için sütü bozacak kimse de yok. Dolayısıyla U H T süt çok uzun ömürlü oluyor. Gıdaların bileşenlerinin ayrılmadan kalmasını sağlamak amacıyla kullanılan gıda katkı maddelerine emülsiyonlaştırıcı denir. Pastörizasyon ve sterilizasyon ile ilgili özelliklerden hangileri ortaktır? Gıdaların raf ömrünü arttırmak için uygulanır, doğru. Uygulanan, uygulamanın yapıldığı sıcaklık aralığı altmış yüz derecedir. Pastörizasyon için doğru, sterilizasyon için yanlış. Besin maddelerini hastalık yapıcı mikroorganizmalardan arındırarak e, amacıyla uygulanan ısıtma işlemi. Bu da etkisi için ortak. Çünkü burada hani çok e, şeye girmiyor, detaya girmemişler. E, arkadaşlar son kullanma tarihine ve üretim tarihlerine dikkat etmek. E, bu e, halk içinde de arkadaşlar, halkta da çok bunda e, bir e, hassasiyet var. Ben e, marketlerde de hep görüyorum alışveriş yaparken insanlar eline aldıkları malzemeleri tarihlerine mutlaka bakıyorlar. Bu önemli bir e, detay. Tabii burada arkadaşlar firmanın güvenilirliği de çok önemli. Çünkü bu konuda da hilelere başvuranlar yok değil. Arkadaşlar kullanılan e, hazır gıda etiketleri ve katkı maddeleri E kodlarıyla sembolize ediliyor. E, bunları ezberlemek zorunda değilsiniz. Bunların varlığını bilmek sizin için yeterli olacaktır. Yani e, kullandığınız e, ürünlerin üzerinde E kodlarıyla e, hangisinden ne kadar kullanıldığıyla ilgili bilgiler vardır. Siz de e, merak ediyorsanız bununla ilgili arkadaşlar e, tükettiğiniz ürünlerin üzerine bakabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi hazır gıdalarda kullanılan katkı maddelerinin genel adlarından biri değildir? Arkadaşlar koagülant demek, koagülant demek e, karışımların içerisinde askıda kalmış mikroorganizmaların çöktürülmesi demektir. E, hazır gıda e, katkı malzemeleri arasında koagülant yok. Hazır gıda maddelerini tüketirken insan sağlığına etkileri katkı maddeleri, üretim ve son tüketim tarihlerine dikkat edilmelidir. Yenilebilir yağ türleri. Arkadaşlar yenilebilir yağ türleri doymuş yağlar, doymamış yağlar ya da hayvansal yağlar, bitkisel yağlar ya da katı yağlar, sıvı yağlar olarak sınıflandırılabilir. Arkadaşlar bitkisel yağlar e, sıvı yağlardır ve doymamış yağlardır. Katı yağlar da hayvansal yağlardır ve doymuş yağlardır. Doymamış yağlar e, doymuş hidrojenle doyurulabilir. Doymamış yağlar hidrojenle doyurulabilir.
Yağların insan vücudunda ne gibi görevleri vardır arkadaşlar? Vücut direncini sağlar. Vücuttaki organların dışında arkadaşlar bir dış yapısında bulunarak organların korunmasını sağlar. Enzimlerin ve hormonların yapısında vardır. Metabolizmanın çalışması için gereken enerjiyi sağlar. Bazı vitaminlerin vücudumuzda kullanılmasını e, sağlar. Bu, bu arada e, tabii ki balık ve kuru yemişlerde de yüksek oranda bulunan omega üç, omega altı gibi yağların e, insan sağlığı ve kalp sağlığı üzerindeki olumlu etkilerini de unutmamak lazım. Katı yağlarda arkadaşlar, burada katı yağlarda en meşhur ve en e, sağlıklı diyebileceğimiz kullanılan tereyağı var. Tereyağı süt kaymağından, yoğurt kaymağından elde edilen e, bir yağdır arkadaşlar. E, ve yayıklanma ile elde edilir. Yani çalkalama dediğimiz arkadaşlar yöntemle elde ediliyor. Sütün içerisindeki ya da sütteki kremanın yağ, yağa dönüşmesi bu şekilde sağlanıyor. Tereyağı arkadaşlar oldukça lezzetli, sarı ve arkadaşlar yemeklerde, özellikle sıcak yemeklerde kullanılan önemli bir malzemedir. yüzde seksen ikisi yağ ve kazein, geri kalan arkadaşlar vitamin ve mineralleri, sütü oluşturuyor. E, katı yağlardan bir diğeri arkadaşlar margarin. Margarin e, sıvı yağların arkadaşlar doyurulmasıyla elde edilen suni bir yağdır arkadaşlar. Sertleştirilmiş yağ olarak da söylenebiliyor. Süt ve süt tozu kullanılıyor. E, bunun yanında arkadaşlar e, lezzetlendiricilerle ilave edilerek çeşitli amaçlarla kullanılabiliyor. Tereyağı ile ilgili doymuş yağ içeren katı yağlardır. Doğru. Süt yağının konsantre hale getirilip yayıklanması, evet, yani çalkalama. Evlerde de bunu yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Sütün kaymağını biriktirerek ya da yoğurt kaymağını biriktirerek e, mikserle çırparak tereyağı elde edebiliyoruz. yüzde seksen seksen beş yağ içerir. Bu da doğru. Margarinler ile ilgili sıvı yağların hidrojenlenmesi ile elde edilir. Doğru. Üretiminde doymamış yağlar doymuş yağlara dönüştürülür. Doğru. Tereyağı ile içeriği aynıdır. Hayır arkadaşlar, tereyağı ile içeriği aynı olamaz.
Sıvı yağlar zeytinyağı, ayçiçek yağı, mısır özü yağı, kanola yağı, e, palm yağı, fındık yağı gibi çeşitli e, yağlı tohumlardan elde edilen yağlar olarak sınıflandırılabilir. Yağlı tohumlardan elde edilen yağlar diye ifade edebiliriz. Zeytinyağı, zeytinin arkadaşlar presle e, arkadaşlar bir hamur haline getirilerek süzülmesiyle elde edilen bir yağ türüdür. Zeytinyağı kendi içinde de sızma zeytinyağı, Riviera zeytinyağı olarak sınıflandırılıyor. Bunları birazdan anlatacağım. Zeytinyağı dediğim gibi presle arkadaşlar elde ediliyor. Ayçiçek yağı ve mısır özü yağı. Ayçiçek tohumu ve mısırın tanelerinden elde edilen bu yağda arkadaşlar hem presleme hem ekstraksiyon kullanılıyor. Ekstraksiyonu hatırlıyorsunuz, karışımlar ayırma yönteminde görmüştük. Özütleme yöntemiydi. Bir çözücü yardımıyla içerideki malzemeyi dışarı almak diye bunu özetleyebiliriz. Böyle hatırlarsınız arkadaşlar. Ekstraksiyon da arkadaşlar yağ apolardır. Apolar olan bir çözücü, yani hekzan kullanılır. Hekzan e, arkadaşlar ekstraksiyon yönteminde yardımcı madde olarak yağın elde edilmesinde kullanılıyor. Tekrar ediyorum, zeytinyağında presleme, ayçiçek yağı ve mısır özü yağında presleme ve ekstraksiyon yöntemleri kullanılır. Ekstraksiyon yönteminde hekzan yardımcı maddedir. Üretimine göre yağ türleri: sızma yağ, rafine yağ. Sızma yağı arkadaşlar pres sonucu elde edilmiş, herhangi bir işleme uğramamış saf hali olarak söyleyebiliriz. Herhangi bir işleme uğramamış. Rafine yağ ise arkadaşlar rafine edilmiş. Yani e, işleme uğramış, işlem geçirmiş yağ demektir. Yani e, içerisindeki e, pH oranına müdahale edilmiş, kokusuna, rengine müdahale edilmiş, içerisindeki başka maddelerin arındırılmasına yönelik müdahaleler yapılmış diyebiliriz arkadaşlar. Peki vinterizasyon nedir? Yağın içerisinde yağ durdukça ve soğudukça arkadaşlar çökelti oluşturuyor. Bu çökeltilerin giderilmesine, kristallerin giderilmesine sevgili arkadaşlar, yağda oluşan kristallerin giderilmesi işlemine vinterizasyon denir. Bu yağda vinterize, vinterize yağ denir. Riviera yağ nedir arkadaşlar? Şimdi sızma yağına en saf hali demiştik. Riviera yağı karışım. Riviera yağında arkadaşlar şimdi zeytinyağı iki çeşit satılır. Sızma, Riviera diye. Sızma en e, kaliteli hali. Riviera karışım. İçerisinde biraz sızma yağ var, biraz da rafine yağ var. Karıştırılmış yani.
E, dolayısıyla sızma yağın kalitesi, yoğunluğu, tadı, kıvamı daha yüksek oluyor. Riviera yağı biraz daha hafifletilmiş hali oluyor. Şöyle bir ayrım var arkadaşlar. Sızma yağı soğuk yiyeceklerde ve salatalarda kullanılıyor. E, Riviera yağı sıcak yemeklerde kullanılabiliyor. Sıvı yağlarla ilgili zeytinyağı meyvesinden soğuk pres yöntemiyle ayrıştırılabilir. Doğru. Ayçiçek yağı ve mısır özü yağı pres işlemi ve ekstraksiyon yöntemiyle elde edilir. Doğru. Sıvı yağların ekstraksiyon yöntemiyle eldesinde çözücü olarak su kullanılır. Yanlış arkadaşlar. Ne kullanılıyordu? Hekzan kullanılıyordu. yüzde on yirmi oranında natürel sızma yağı, yüzde seksen doksan oranında e, rafine yağ içeren yağ hangisiydi? Riviera yağı idi. Sızma zeytinyağı ile ilgili zeytinyağının soğuk pres yöntemleri ve sıkılmasından elde edilen yağlardır. Natürel sızma yağlarda asitlik oranı çok düşüktür. Tat, koku ve besleyici özelliği bakımından diğer zeytinyağı türlerinden üstündür. Bence hepsi doğrudur arkadaşlar. Rafine yağı da yağı matlaştıran maddelerin düşük sıcaklıkta kristalleşmesini sağlayan ve bu kristallerin ayrıştırılması ile elde edilen yağ aşağıdakilerden hangisidir? Kristalleştirme işleminin sonlandırılmasına vinterizasyon, bu yağı da vinterize yağ deniyordu. Evet arkadaşlar, dersimiz e, bu kadardı. E, dersimizi tamamladık. Konularımızı bu şekilde tamamlamış olduk. E, hepinize